Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı oyuncularının son toplu şeklini paylaşıyorum. Maalesef bildiğiniz üzere bugün dizimiz final yaptı ve finalden e, bu tarz birçok fotoğraf, video paylaşıldı. Tabii ki ben de hepsini sizlere birer birer ilettim. Eğer kanalımı izlemede kalırsanız biraz sonra sizler için daha da güzel videolar paylaşacağım. Çünkü bugün bol bol set görüntüleri geldi. Eğer sizler de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.